Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk giriş yapıyorum şu an. Öncelikle düğün hazırlanıyoruz. Saç makyaj yapacağım. Öncelikle makyajla başlıyorum. Zaten videonun içerisinde kısa kısa kendimden de bahsedeceğim. İlk videomun olması sebebiyle e, kelimelerim karışabilir ya da utanabilirim. <laughs> Neyse şimdi başlayalım, makyaja geçelim. Saçlarım biraz daha şekil alacak. Bu ilk hali göstereyim. Evet, şimdi makyajım ve saçım bitti. Son haliyle kıyafetimi de göstereyim size. Çok kurtarıcı bir parça. Her yere, her şekilde giyebilirsiniz diye düşünüyorum. Siyah zaten. Neyse şimdi kapatalım gidelim. <laughs> Ayakkabımı da yine siyah tercih ettim. O da Bershka'dan, önü kapalı, on santim uzunlukta. Arkası yine açık ama önü kapalı şekilde. Evet, şimdi araca geldik. Düğüne doğru gidiyoruz. Bakalım. Hazırlandık. Bu şekilde. Evde ne kadar gösterebildim bilmiyorum.
Evet.
Ama biraz daha yakından göstermek istedim size. Şirin oldu kız. Ah, yakıştırdım. Sence Emre de zaten bu şekilde giyindi. Ben zaten gösterdim. Uh, gidiyoruz. Hava da bayağı güzel. Sıcak yani. Öyle şey değil. Allah'tan yağmur yok, başka bir şey yok yani. Uzun yolculuklarda çünkü zor. Yağışlı yolda çok zor. En azından bak tenimiz uyuştu makyajım.
Evet.
<laughs> Yoksa ben çok beyaz kalıyorum Emre'nin yanında.
YouTube'a biz de giriş yapıyoruz evet arkadaşlar.
Evet. Yani çok doğal davranamıyorumdur büyük ihtimalle. Çünkü utanıyorum da. Ama konuşmayı normalde çok seviyorum. Yani karşımda genelde insanla konuşmayı daha çok seviyorum. Ama buna da alışacağım sonuçta. Çünkü kendimle konuşuyor gibi olunca biraz tuhaf oldu yani. Ama olsun. Deneyelim, görelim, bakalım. Değil mi Emre Bey?
Evet.
Gidiyoruz. Ben unutmam derdi seni, aşkından Şu an Yenişehir'deyiz. Yenişehir'in de küçük bir A V M'sini göstereyim. Her şeyi içinde oluyor genelde. Burası yeni yapılım yerler değil mi? Yeni yapım.
Evet, Yenişehir'in yeni yerleri.
Değil mi? Çünkü evler falan da çünkü sıfır şu an. Biraz orta kısımları geçtik. Yenişehir'in sonuna doğru geldik açıkçası. Buradan İznik'e doğru, oradan Sakarya. Değil mi?
Evet, şu an Ayşe'nin petrol ofisine durduk. Ayşenur'u markete doğru bir gönderdim su alsın diye. Şimdi Ayşenur'un haberi de yok. Düğüne gidiyoruz diye biliyor ama düğüne gitmiyoruz. Bakın. Böyle. Şimdi evlilik teklif etmeye götürüyorum Sapanca'ya. Hepsini de izleyeceksiniz.
Sakarya'ya geldik. Emre burada okudu. Sakarya'da okudu. Kardeşim de şu an Sakarya'da okuyor. Yeşilliğine zaten hayranım. Arkadaşlar şimdi Sapanca tarafındayız. Burada fidancılık işiyle daha çok uğraşıyorlar açıkçası ve bu ara sokaklarda genelde bungalov evler var. Daha tatillik, yani İstanbul'dan hani kaçıp geliyorlar vesaire. Çok şirin. Burada çok var bungalov ev. Ve bu yeni yapılıyor mesela, çok iyi. Yolunu da göstereyim. Yani burada daha çok şey insanları duruyor yani diye tahmin ediyorum. İstanbul'dan hani birkaç günlük kaçamak yapıp burada evleri olan insanlar daha çok. Çünkü zaten yerlisi genelde merkezde ya da köy tarafında vesaire. Buranın altı zaten hemen göl. Burada çok güzel, hatta büyük ihtimal önünden geçersek size göstereceğim açıkçası. Böyle bir buçuk sene öncesinde falan biz e, Emre ile kahvaltı yapmıştık. Tabii yine bu tarafa doğru gelmiştik. Çiçekler de bu arada çok güzel duruyor.
Baksana bu gruba. Kaç tane yapmış.
Evet. Biraz yavaş git istersen, çok esiyor. Yani bu, buralarda konaklanılabiliyor ekstradan. Ya da yapılıyor, satılıyor. Bence çok da güzel. Evet, burada yapılıyor bence daha çok. Butikmiş. Yok, hayır. Burada satılmıyor, butikmiş. Evet, yol böyle.
Yola bakar mısın? Ne kadar güzel.
Çok güzel.
Yolun güzelliğine bak.
Şimdi bizim e, bahsetmiş olduğum kahvaltı yaptığımız yere doğru çok az kaldı. Göle sıfır şekilde kahvaltı yapabiliyorsunuz burada. Kafe aslında. Restoran, öyle söyleyeyim. Dışları böyle. Bize, bizimkine de çok az kaldı. Aynı şekilde. Bunların hepsi, şu an görmüş olduklarınız hepsi restoran açıkçası. Bizimki burası mıydı? Evet, bizimki burasıydı. Keşke şu an içini gösterebilsem. Yani oradan da bir fotoğrafımız yok ne yazık ki. Ama gayet güzeldi ya. Güzel.
Ee, şimdi drone çekimi yapılıyor. Sonra acıktık, yemek yemek diyor. Yemek yiyip yola çıktık geleceğiz.
Çok heyecanlı, çok güzel.
Tabii ki.
Şimdi drone çekimi falan yapılıyor.
He? İyi, güzel.
O kadar titriyorum ki normalde fotoğraf çekimi çok seviyorum.
Evet.
Gerçekten çok seviyorum. Ya da kendim pozlar falan buluyorum normalde.
Güzel.
Ama şu an yok yani. Poz aklıma gelmiyor.
Biraz biraz da şaşırdılar galiba.
Şey aklıma gelmiyor.
Bir, bir hafta sonra olsa fotoğraflar sonra bakayım ondan.
Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Dondum. Bana gül diyor. Gülüyorum ama yok. Bir de bu, bu arada hava soğuk.
Geldim. Drone, drone, drone çekimi var.
Ama olsun.
Sonra geleceğiz hemen.
Güzel. Yani şöyle tanıtayım size. Ee, burada organizasyon var. Arkası hemen sıfır. Göle bakıyor.
Ben gençliğim daha.
Çok güzel bir yer. Buranın bungalov evleri de varmış bu arada. Oralarda da yapılıyormuş ya da kalınıyormuş. Ay çok güzel, çok duygulandım. Çok duygulandım. Emre Bey, duygularınızı alalım.
Ben mutluyum. Sürpriz yaptım. Arabada size de söylemiştim zaten sürpriz yapacağımı. Sürprizimi de yaptım.
Ben onu görmedim.
Ne?
Ben onu görmedim.
Sen onu görmedin çünkü sen petrol ofisindeydin. Markete girmiştin.
Ben de diyorum ki bu beni niye markete yolluyor? Ne alaka? Kendi gider yani diyorum. Ne alaka?
Yani, yani. Orada biraz uzunluk yaptım. Ben gitmedim.
Dur ışıkla gel.
Ayşenur'u gönderdim.
Evet. Ama çok güzel.
Evet, evlilik teklifini ettik.
Çok güzel bir duygu.
Evet.
Ben daha geç bekliyordum. Ben gerçekten daha geç bekliyordum ve asla böyle bir şey beklemiyordum.
Gel dönelim böyle arkaya bak.
Gösterdim az önce. Ay duygulanıyorum ama diyorum hayır. <laughs> Makyajım bozulamaz. Çok güzel. Çok güzel.
Ama acıktık.
Yani hayalimden de güzel.
Acıktık.
Evet, acıktık ama.
Masanın üstünde kekler vardı. Onları şey ettik. Göz koyduk biraz.
<laughs> Ay çok güzel. Her yerde böyle gezeceğim.
Bak.
Yes.
Bak Zeynep burada ye. Vallahi bizim orada kampüsün orada da vardı. Böyle bazen şey yaptığın zaman
Burası da Sakarya'nın e, neresi oluyordu tam olarak?
Serdivan, Mavi Durak.
Sakarya'nın Serdivan Mavi Durak Caddesi'ndeyiz.
Mavi Durak Caddesi. Ben burada okudum.
Yemek yedik. Evet, Emre burada okudu. Kardeşimle.
En son günü kahvelerle kapatıyoruz.
Üniversitelerinin, yani üniversite gençlerinin en çok takıldığı yerdir. Gençlerin daha çok takıldığı yerdir.
Doğru.
İşte oyun salonlarından tutun okeyler, her şeye mevcut.
Güzel ya. Zeynep alışabildin mi?
Evet. Her yere öğrendim.
<laughs> Ya bak. Evet kardeşim şimdi bırakmaya geldik. Evet dönüş yolundayız. Çok güzel bir gündü. Gerçekten yani benim için çok anlamlı, duygusal bir gündü. Artık dönüş yolundayız. Daha Sakarya'dayız. Dedim manzarayı göstererek dedim kapanışı da yapayım. Gerçekten güzeldi. <laughs>
Evet, çok güzeldi.
Yani konuşamıyorum, hala çok duygusalım açıkçası. Yani erken beklemiyordum. Böyle Kasım ayı gibi falan bekliyordum. Çünkü nişan tarihimiz Aralık gibi. Ama güzeldi ya. Her şey çok güzeldi. Organizasyon çok güzeldi. Ee, yapanlar çok ilgili ve alakalıydı. Gerçekten. Yani hepsine buradan ayrıca teşekkür ediyorum. Güzeldi ya. Çok güzel. Herkese günaydın. Dün videonun e, kapanışını yapamadım. Tam anlamıyla. Diğer günün sabahındayız, yani saat on on bir falan. Hava da çok güzel. Annemle bir çarşıya çıkacağız. Yani gidiyoruz daha doğrusu. Dün zaten nasıl konuştuğumu, ne yaptım hiç bilmiyorum. Tamamen e, ne denir ona anne?
Doğru.
Hayal ya, hayal, hani hayallerimin de ötesinde bir şeydi zaten. O yüzden çok dona kaldım. Hani düğüne gidiyoruz zannettim gerçekten. Hatta e, teyzesi falan saçımı yaptı sağ olsun. Makyaj falan. Dedim hani aslında uğraştı. Kadın dedim uğraştırıyorum, şey yapıyorum. Hani dedim aslında bir fön çekip gitseydim, uğraştırmasaydım falan gibisinden düşünüyordum. Ama meğersem hepsinin haberi varmış. Annemin de. <laughs> Anne geç sen. Ama çok güzel bir gündü. Zaten ilk kardeşimi falan aldık. Direkt geçtik, sağ olsun geldi. O da bana zaten kıyafet falan koymuş. Bildiği için. <laughs> Çünkü ben o kıyafetlerle çok rahat edemeyeceğimi düşünmüş. Sağ olsun hemen bir sivit, eşortman kendinden hemen ayarlamış. Ve montumu falan unutmuşum ben. Yani Allah da onu da düşünmüş kardeşim sağ olsun. Hemen trench kotunu falan da almış. Vallahi en çok kurtarıcı <laughs> Zeynep düşmek konusunda, kıyafet konusunda. Ama hepsinin çok emeği vardı. Teyzesinin, annesinin, annemin, en büyük de Emre'nin. Çünkü gerçekten hayallerimin ötesinde bir evlilik teklifiydi ve asla o an ya da o gün beklemiyordum.
Normal bir gün gibi gidiyoruz çünkü biz çok hani şehir şehir arkadaşlarımız var sonuçta. Düğünleri elbet oluyor, gidiyoruz, geliyoruz. Hani gerçekten <laughs> normal bir düğün zannettim. Ama öyle değilmiş. Güzeldi. Yani benim için dün çok duygusal ve hayal gibi geçen bir gündü. Yüzümü göstereyim. Çok güzel. <laughs> İnşallah unutmam. Normal takı takmayı çok seviyorum. Ama alışma süreci olur ya böyle. Yani unuttuğum günler vesaire olursa <laughs> artık Emre'ye derim ki ne yapayım, yeni alışıyorum. <laughs> Neyse. Şimdi burada ben kapatıyorum. İlk e, vlogum böyle oldu. Meğersem e, dediğim gibi annesi, teyzesi, annem vesaire. Hani biz zaten kanal açmayı düşünüyorduk, denemeyi açıkçası. İlk <laughs> vlogumda böyle bir şey olmasını e, dilemişler. Ve oldu. Artık ne kadar yapabildik ya da nasıl konuşabildik hiç bilmiyorum. Çünkü ben ben değildim. Bir de bir yerden bir yere giderken böyle çok tedirgin olduğum için hani bir yeri gösterirken, bir yeri konuşurken falan şey yapamıyorum, anlatamıyorum. O an ya da yanlış kelime seçer miyim? Çünkü kendi aramızda tabii ki konuşurken hani her türlü kelimeyi konuşuyoruz. Ama videoda öyle olmuyor. İlla ki. Neyse. İnşallah siz de severek izlersiniz. Ee, fotoğrafçı vardı. Klip ve birkaç fotoğraf ekleyeceğim muhakkak. Çok güzeldi ve çok güzel anı olarak kalacak diye düşünüyorum. Zaten eve geldim. Bilgisayara aktardım. Flaşım var. Hemen flaşa aktardım. Ee, oradan da kaybolur diye drive açacağım. Oraya da yükleyeceğim. Bundan, bundan sonraki süreçlerimi daha çok paylaşacağım zaten sizinle. Şimdi zaten e, nişan kıyafetimin şey var. Provası var. Onları falan da çok kısa kısa çekerim. Zaten ilk başını çekmiştim normalde. Onun da bir küçük küçük klibi var. Onu da bir sonrakilerini de eklerim. Neyse şimdiden buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah beğenir ve izlersiniz. Şimdilik kapatıyorum. Herkese Allah'a emanet. Herkese öpüyorum. İyi günler.